Throw it back, throw it back, throw it back, girl, let's throw it back, throw it back, throw it back, girl, let's throw it back, throw it back, throw it back, girl, let's throw it back, throw it back, throw it back.
Herkese merhabalar. Yeni bir LSPDFR videosu ile karşınızdayım. Bu bölümde motorlu trafik polisi yani Şahinler serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Uzun zamandır motorlu trafik çekmiyorduk. Bayağıdır da isteyenler vardı. Bugünkü motorumuz F850 GS ile trafik devriyemize atacağız. Ben de özledim, bayağıdır şöyle sürdüm motoru. Bu ara zaten böyle motorlarla takılıyoruz, bir özlem geldi. Dur dedim, F850'yi hiç kullanmadık Şahinler'de, bir yapalım. Güzel, gene motorumuzu dizdik. Yalnız Sülo'ya vermeyeceğim, arkama alacağım. Hem özlemişim dedim, bayağıdır sürmüyoruz motor. Şimdi nefret etmeyeyim <laughs> dedim, şimdi kaza yapıyor, düşüyor, ediyor, kovalamalara yetişemiyor. Öyle olunca soğutuyorlar motordan beni. O yüzden takkemizi takalım abi, başlayalım. Geçir abi kasketi. Hadi bakalım. Gel Sülo'cum. Bunun normalde F850'lerin şu öndeki gözüken kısımda, Y gibi gözüken kısımda gündüz farı var da çok parlıyor diye bilerek iptal ettim onu. Şu telsizi bir açalım. Show me the Ne oluyor oğlum?
Roger, 1 Sam 18.
Aha.
Proceed to patrol area.
Aha, biri birini öldü lan. Ne oluyor oğlum? Tamam, açtı farkı. Biri birini bıçakla kovalıyor, kovalasın. Beni şimdi asayiş olaylarına takmayın. Şu arka teleskopları da açalım. Ha. Tamam. Evet gençler, trafik bizden sorulur, hadi bakalım. Ne oluyor? Ablamın be saçlar beyazlamış be. Emekli olmadın mı abla sen? Burada bir çevirmeler olmuş. Abi hep içimde kaldı. Şu R1200'de F800'ün böyle birebir gerçek böyle sesini yapsam, ses yapmak zor. Şöyle birebir sesi olsa, bir de düzgün motosiklet sireni ayarlayabilsek. Ne oluyor? Gene bir soru işaretleri yanıyor. Motosiklet sireni yok düzgün. Şşt, dayı çöplerin yarısını döküyorsun yere, alo. Evet, şimdi ilk ihbarımızla devam ediyoruz. Ne oldu? Bir alkollü şahıs mı varmış? Gidelim bakalım ve.
Respond code 3.
Belinda Rose neymiş? 46 ek 574.
Roger that. We're on our way.
Tamam, plaka geldi, bir gidelim bakalım. Alkol var mı yok mu? Oyunda taze oyun şimdi. Yeniden formatı attık. Oyun da taze. İnşallah akıcı bir şekilde oynanır. Kasma şu an gitti. Bir sıkıntı yok gibi duruyor. Oo, şu muymuş? Vay vay vay, Corvette. Gel bakalım Corvette'i bir alalım ya. Alkol mü var?
Bak şu motorun esnekliğine bayılıyorum ya valla. Çek bakayım 572. Çek sağa, çek sola, çek sağa sol. Nereye çekiyorsan her yer boş, çek. Kal öyle, kal öyle, kal öyle. Tamam, şöyle dursun bu. Hadi bakalım. Kim var? Hanımefendi iyi günler. Ve ehliyet ruhsatı alayım. Hakkınızda ihbar var. Narkotik kokuları geliyor diyor Sülocum. Şuradan bir hanımefendi buyurun şöyle araçtan dışarı alalım size. Plain sight. Herhangi bir illegal bir şey görünmüyor diyor. Bu da yeni kurdum. Bunu da emniyet kemeri takmazsa filan orada çıkıyor ismi.
Dispatch! Suspect is
Dur dur, ne oldu, ne oldu?
Target heading east on foot on Strawberry Avenue.
Neye kaçıyorsun? Allah Allah. Buraya
I see the perp. We're in pursuit.
bir bayan ekip isteyelim biz buraya.
Backup required in Strawberry.
Şu plakayı bir sorgulayalım. Valla Sülocum inceden.
Target vehicle license plate 6 Edward King 572.
Sigorta yok. Araçta herhangi bir şey var mı?
Target is 10-4.
Attention all units.
Suspect apprehended. Code 4.
Uf. Oğlum tükürmeyin lan şu mikrofona. Ağzına sokuyor, tükürüyor. Ne yapıyor? Patlatıyorlar mikrofonu ya. Geçen de patlattılar. Sülocum yap bir alkol. Mermi mi? Same Street Detective. ARS neymiş lan? Bilmiyorum ki, yeni bir şey gelmiş herhalde benim de. Oo. Ablam yasal limitin üstündesin. Bir de uyuşturucuya bakalım Sülo. Hadi ya, hadi ya. Bir bayan ekip istedik ya. Heh, geliyor. Tamam, aracı çekiyoruz zaten. Yanında sürecek başka kişi olmadığı için. Uyuşturucu çıkmadı.
Flathead.
Alkol çıktı.
Assistance required on Strawberry Avenue.
Şuradan hemen bakalım. Silah taşıma ruhsatı varmış ablam, baksana. Aracın sigorta yok. Sigortadan bir kere kesiyorum, tamam mı? Alkollü araç kullanmaktan bir işlem yapıyoruz. Bir de belgeden şurada sigortasız araç kullanmaktan 91. maddeden işlemini yaptık ablanın. Al ablacığım sen şu cezayı bir yerine koy. Nereye gitti lan bu gene? Ay Allah kahretmesin. Uf, heh, geldi. Vay benim ışınlanan ablam be. Gel gel abla gel. Bir üst araması yaptıracağız. Bir üstünü ara.
Kod 4.
Attention all units. Code 4. No additional support needed.
Tamam. Al abla al.
Assistance required on Strawberry Avenue.
Ya oğlum niye başka yerden ekip getiriyorsunuz bir daha ya? Bu direnmişti bize. Gerçi cezayı yazdık. Karakola gitmesine gerek var mı bunun ya? Yok herhalde. Salmamız gerekiyor normalde de. Neyse ya, alın bir karakol yüzü görsün. Dur hop, takkeyi takmadık. Tamam. Şu arka şey de açılsa, motorlarda sepet açılmıyor arkada. Bir sepet de açılan bir şey ayarlasaydık oraya güzel olurdu aslında. Oba, Tofaş. Tofaş gel buraya. Modifiye suç değil, yaşam tarzı. Gel abim, seni bir sağlığa alayım mı ben? Bunun kesimi sigorta muayene bir şey eksiktir. Buna biz bir şeyden kitleriz. Çek sağlığı, çek sağlığı, çek sağlığı. Geç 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 sen geç, ben izin verdim ışıkta geçmene. Çek müsait bir yere. Tamam, kal öyle, kal. Kal öyle. Şurada bakalım şu abimize. Yanlamayın lan. Beyefendi iyi günler. Ve ehliyet ruhsat alabilirim.
Kifflom.
Ne oluyor gene, alkol uyuşturucu bir şeyler diyor bu ya.
Appreciate it.
Sigorta belgesini göstermeyi reddetti mi? Niye? Sigortam mı yok lan? Şuradan bir GBT'ne bir bakalım. Gel bakalım araçtan dışarıya. Gel.
Wait up!
Sigortayı niye vermiyorsun oğlum? Bakacağım şimdi. Temiz. Ehliyet var gözüküyor, herhangi bir şey yok. Bir alkolüne baksın Sülo. Bakalım 20 KYE 725. Stimulur ehliyet var, herhangi bir şey yok, sıkıntı. Sigorta yok çünkü. Niye yok lan oğlum, bu ne lan? Oo, alkolden patladı gene. 70 promil alkol çıktı. Tamam, hem alkolden işlem yapacağız buna. Arabayı da bağlıyoruz, yanında kimse yok. Haydi bakayım. Oğlum niye alkol çıkıyor? Uyuşturucu da var mı lan, bir bakalım. Kaçma bir yere. Vallahi saplarım ha. Baksana biz kendimiz şehir mi yapıyoruz burada? Hiç ihbar da vermiyor trafik ihbarı bize ya. Tamam. Buna işlemi yapalım.
Buna hem alkolden hem de sigortadan gene aynı şekilde ablayla olduğu gibi. Al bakayım. Al bakayım cezanı. Hadi güle güle. Aracın bağlandı. Ehliyetim ben. Tamam mı? Yaya olarak gidebilirsin.
All right, off you go.
Aracını çektiriyorsun. Al cüzdan müzdan ne alıyorsan al.
Flatbed, assistance required on Strawberry Avenue.
Sabit içici herhalde baksana. Ayık duruyor yani. Düzgün müzgün yürüyor. Alışkın. <laughs> Tamam. Taktık kasketimize. Aracı da bağladık. İyi iyi. Cezalı başladık güne. Böyle var mı? Oyunda taze kurduk şimdi. Çevrede modifiyeli araçlar geçti. Onları sildik. Olsaydı onlar daha fazla bir iş çıkardı bize de. Şimdi temiz oyun olduğu için kurmadım onları. Sapıtmasın diye oyun. Dur dedim bari bir <laughs> oyun temiz oynayalım. Öyle bir sağa sola bakalım.
Attention all units, a traffic alert in Paleto Forest.
Abi ormandaki trafik kazasını bana veriyorsun. Yakından bir yerden ver bari de gideyim ya. Oo gençler patlıyorsunuz ha. Oğlum arabada sigara içmeyin lan.
On code 3.
Evet abi şimdi yeni ihbarımız da devam ediyor. Ne oluyor? Motor bir kovalamacısı mı varmış?
Roger that. We're on our way.
Motor mu kaçıyor? Güzel, motor vs motor severiz abi.
Target last seen heading northbound on Innocence Boulevard.
Gönder. Aç sirenleri de. F850 iyi gider gene yakalarız. Hemen bakayım. Ekipler peşinde mi zaten? Yok abi bir tane motor sireni yapmak şart ya. Bir düzgün ses bulabilsem. Nerede?
All units, eastbound, driving a black Shih Tzu motorcycle on Grove Street.
Eyvah. Jandarma trafik peşinde. Abi girme girme, buralarda çok dolaşmasın.
All units stand by.
Mahalleyi başımıza şey yapmasın, üşüşmesin sonra. Bak abi şu motorun esneklik, kıvraklık vallahi özlüyorum ya.
Target last seen heading east on McDonald Street.
Dur abi dur. Aman dur, ben şunlardan bir kurtulayım da. Bunu ben nereden alayım? Ben bunu buradan alayım. Bak çat çat hemen her yerden fırlıyorsun.
Dispatch, we got a visual on the perp. In pursuit.
Gel hele gel gel.
Target heading north on Carson Avenue.
Dur abi dur, beni düşürmeyin de.
Oğlum koyarım ha. Vallahi skriptim kurulu. Dur şunu klavyeye geçeyim de şuna bir tane şamarlayayım ya. Gel gel. Gel gel oğlum gel. Bak ne kaskı var ne bir şeyi.
Target spotted heading northbound on Strawberry Avenue.
Vurabileceğiz mi? Yaklaş lan, yaklaş yaklaş. Tüh, düzde geçiyor. Aha bir koydum uçtu vallahi. Lan kime? Ay Allah, Sülo'ya vurmuşum lan.
Dispatch!
Sülo sana nasıl vurdum?
On a motorcycle!
<laughs> Ulan vurdum dedim, Sülo'yu uçurmuşum.
Target spotted heading north on Strawberry Avenue.
Dur dur abi dur. Dur dur, şunu uçurmam lazım. <laughs> Ulan bir baktım Sülo uçmuş ya.
Attention all units, target heading northbound on Strawberry Avenue.
Gel lan buraya. Adamı uçurduk senin yüzünden. Bak, bak, bak yetişemiyorum ki. Brezilya polisi miydi? Onlar böyle vurarak düşürüyor.
Dispatch!
Heh.
Suspect is on foot!
Üf. Bir koydum devirdim bu sefer. Gel buraya gel. Gel gel, nereye gidiyorsun gel. Sağlam düştü ama. Gel buraya gel, ne kaçıyorsun?
Target heading south on foot on Los Santos Freeway.
Yat aşağı, yat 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 yat. Yat. Yat.
Dispatch, we got eyes. We're in pursuit.
Ne kaçıyorsun? Aa, buraya bir ekip verin buraya.
You're under arrest, you piece of crap!
Bağla bunu, bağla bağla bağla. Tamam.
Attention all units, suspect in custody. All units return to patrol.
Motorunu da uçurduk adamı. Roll me kottu. Şuraya bir ekip gelsin, asayiş.
Assistance required on Del Perro Freeway.
Ya Sülocuk uçtu, ne yapıyor acaba Sülo? Petrolün orada takılıyor, beni bekliyor.
Copy that. On my way.
Şöyle çekelim motoru. Yakışıklı motor he. Şu elemanın motorunu da alalım. Var mı lan kaydı koydu bir şey bunun? Niye kaçıyorsun sen bakayım? Bu ne drag motoru lan bu? Teker yapar mı? Çatara patara. Bir bakalım. Şunun evraklarına. Plakayı girdik. MGM 00. Vay, güzel plakaymış o. Şunun bir GBT'ye bakalım. Hadi abi bir ekip istedik. Lanet olsun. Bu köprü altlarında filan getiremiyor hiç ekipleri. Nerede bu ekip? Abi ekip ekip ekip. Abi ekip ekip. Tamam dur dur dur. Allah cezanı vermesin. Motorumu niye çiziyorsun? Aranma mevcut. Neden aranmam var lan? Şuna bir alkol üfüttürelim. Bir alkolüne bakayım.
Hi. I've got you, buddy.
Hoş geldin, hoş geldin.
Thanks.
Alkolü çıkmadı. Uyuşturucusuna da bir bakayım. Gideyim sonra Sülo'yu alayım.
Appreciate it.
Bakalım. Tamam. Arayın abicim üstünü. Bir bakalım şurada sistemden. Trafiklik iş varsa. Eziyette bulundurma. Aranma varmış bak. Tamam, ben şu değil mi arkadaş? Ben kendisine ceza işlemini uygulayayım. Buna kask takmamak ve trafiği tehlikeye atacak şekilde. Tamam. Bir de dur ihtarına uyma var mıydı lan burada? Hatırlamıyorum ki. Bu ceza işlerinden uzak kaldık. Bayağıdır ceza kesmiyorum. Neyse tamam. Şu cezayı verdim bunlara. Al lan şu cezayı. Asayiş alacak seni. Aranman mevcutmuş zaten. O işlerle onlar uğraşacak.
Assistance required in downtown.
Tamam, şuradan bir pick-up'ı aldıralım şu motoru da.
Pickup truck. Assistance required in downtown.
Code 4. Neyi anlamadın lan? Code 4 la. Code 4.
Attention all units. Code 4. No additional support needed.
Tamam. Geldi mi pick-up? Tamam, pick-up geldi. Ben gideyim şu silocuya bir bakayım ya.
We have domestic violence incident in Vinewood Hills.
Yapıştır abi. Yalnız sağlam tepik attım.
Units respond code 3.
Tepiği sevdim. Yayan olarak kaçanların da peşine bir yazılacaksın tepikle. Şu siloya bir bakayım, sağlığı yerinde mi?
Victor 13, we're at the little coffee shop around the corner.
Ne oldu lan? Kovalacan var. Hayırdır? Nereye gidiyor bu silo? Gel lan bana doğru gel. Koşturuyor. Ulan nasıl koyduysam halen kaçıyor. Deli dana gibi dolaşıyor.
We have reports of suspicious activity in Paleto Bay.
Şuraya bak. Gel lan gel. Oğlum ne oldu lan? Nasıl tekme attıysak artık şeyi kaybetti herhalde. Bilincini kaybetti. Sülo. Şş, gel lan gel. Oğlum gelsene lan. Nereye gidiyorsun? Ay Allah cezanı vermesin ya. Yaktık lan çocuğun beynini. Tamam arkadaşlar, ikna ettik, geldi. Oğlum isteyerek yapmadık la. Bilmiyor musun sen beni ya? Özür dilerim valla. Canını yediğim, gel sen ya. Psikolojisini bozduk adamın. <laughs> Ama harbi ona nasıl vurdum lan ben, yan tarafa vuruyordum bir baktım. Sülo uçmuş. Gel oğlum sen gel, gel sen gel.
Attention all units. Backup required on Carson Avenue.
Ne oluyor lan? Gene mi kovalamaca var? Ha, bağla hadi bağla.
Units respond code 3.
Showman Road. Tamam, bu sefer tekme atmayacağım.
10-4, 1 Sam 18.
Copy that. We're moving right now.
Dispatch, we have the suspect in sight.
Bağla, geliyorum. Nerede? Bu taraftan mı gidiyor?
Attention all units. Target heading northbound on Carson Avenue.
Oo, çevre ekipler de geliyor.
Dispatch, we have the suspect in sight.
Bu motor normalde aşırı hızlıydı. Ben bilerek yavaşlattım. Aşırı hızlı motoru düzgün kullanamıyorsun çünkü. Handling ile oynadım biraz. Böyle daha iyi. Şöyle bak, şu hareketi böyle sağa sola yatması.
Attention all units, westbound, driving red Karen CJXL SUV on Innocence Boulevard.
Nereye gidiyor bu? Sıkamayacağız madem şeye. Tekme atamayacağız. Arabayla gidiyordur zaten.
All units remain on alert.
Pat pat atarım şimdi lastiklerine bunu. Lan milletin arabasına niye vuruyorsun? Allah Allah. Yapıştır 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 kango he. Geçen de beni de böyle kovaladılar.
Attention all units, target heading eastbound on Power Street.
Yapıştır dedik gene söylediğimiz kaza <laughs> yapıyor. Yaşamıyor 5 saniye. Lan çek lan sen. Çek. Çekse. İn aşağı, in aşağı, in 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 in. İn aşağı.
You sorry piece of crap.
İn in in.
Dispatch, suspect is proceeding on foot.
Tamam aldık aldık, sıkıntı yok, aldık. Yat. Yat yere yat.
I'll kill you, you piece of garbage!
Sülo koru beni. Koruyun beni. Tamam Sülo bağlasın veya. Dur biz şu trafiği işgal etmeyelim. Bağla Sülo. Şu elemanın arabayı alayım kenara. Yardık lastiği. Yapacak bir şey yok.
Attention all units, 1015, suspect in custody.
Tamam. 1050.
Return to patrol.
Aldık aldık. Dur be, öleceğiz be. Geç devam et. Şu GBT'ye bir bakalım hemen. Çalıntı mı lan? Niye kaçıyorsun? Niye kaçıyorsun oğlum? Tutuk ehliyet var. Bir üstünü arayalım. Aranması falan yok, temiz.
I didn't mean it. I ain't got time for this nonsense. I'm sorry, okay? I'm sorry. Window and don't even recognize the canyon anymore.
Roll me koddu.
I wish I could say I had to hang up, but push the end button is what we do now.
Yollamadı bu sefer. Üstünden bir şey çıkmadı. Alkolüne bakalım. Şuraya ekip ver ekip.
See you at bridge.
Backup needed in Pillbox Hill.
Bu kim? Bırakıp gitmişler. Var mı? Alkolü var da yasal limitin altında.
Copy, dispatch. Victor 13 is in the area.
Tamam, şuradan bir plakayı da bir kontrol edelim. Aracı da arayalım.
Target vehicle license plate 88 Sam Frank John 471.
Elizabeth Martins çalıntı olma ihtimali var.
Target is 10-4.
Dur dur, motoru keyme oğlum. Ne biçim geliyorum be.
Bakalım.
Hey!
Alkolden işlem yapamıyor. Üzerinden de başka bir şey çıkmadı. Aracın çalıntı olma ihtimali var. Tamam, ekiplere verelim bunu. Biz aracı çektirelim.
Assistance required in Pillbox Hill.
Alkolde yasal limitin altında olduğu için işlem yapmıyorum.
Flatbed. Assistance required in Pillbox Hill.
I remember.
Kod 4.
Attention all units. Code 4. No additional officers needed.
And you should dump his lazy ass.
Tamam. Ekiplere verdik onu.
Be strong.
Al abi, devam et.
And call me straight after.
Şaşırtıcı bir trafik. Sağdan soldan uçan kaçan olmadı. Trafik gibi trafik oldu yani. Silahlar patlamadı bu el. Şöyle üst sokağa doğru bir çıkalım ya. Buralarda takılıyoruz hep.
We've got a 415 in Pillbox Hill. Respond code 3.
Yok abi, özel harekat değiliz biz. Teröristleri özel <laughs> harekata yolla şimdi. Grove'da takılsak zaten özel harekat olabilirdik de. Grove'da herkes özel harekat. Fark etmiyor.
We are code 4. No further units required.
Nar koymuş, asayişmiş, trafikmiş. Oğlum yakmışsınız gene neonları. Parlıyorsunuz. Ne oluyor lan, Sülo mu arkamda? Sülo oğlum, ben sana nasıl vurdum daha demin? Vursam gene düşer mi acaba lan? Bir denesem. Kim kime sıkıyor oğlum gene, hop. Baba baba, ne yapıyor şu? Şu ne yapıyor? Makas atarak çıktı. Siyahlı. Zikzaklama yaptı, bir şeyler yaptı. Gel bakayım sen buraya gel. Alkol mü var lan? Çek sağlı. Gel peşime gel. Gel peşime. Tamam, kendin duruyorsan dur. Ne yapıyorsun oğlum, ne yapıyorsun? Allah Allah. Kafalar güzel gene ya. Şöyle bir fener yak bana. Dur dur, ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Oo. Oo. Aha.
Target last seen heading west on foot on Tower Street.
Ula adamdan kaçalım dedik. Araba çarptı. Lan ne yapıyorsun?
Dispatch, we got eyes on
Ananın gözü, öleceğim öleceğim. Gel buraya gel. Gel. Lan ne yapıyorsun? Kaçtı ya. Ezdi beni adam, içimden geçti ya. Sülo dur lan bunun başında.
Attention all units. Suspect arrested. Return to patrol.
Tükürme şu mikrofona, lanet olsun ya. Kaçırdık, görüyor musun? Gene ezildiğimizle kaldık. Balgam içimde kaldı mikrofon ya.
Ne oluyor bu Tofaş ne zaman geldi lan? Sus lan. Vallahi elimde kalırsınız ha ezdiler. Sen hayırdır oğlum? Bez benim Haydar'ı almış bir de. Haydar'la dövecek beni sözde.
Gotta be shit me.
Bir GBT'ye bir bakalım. Sülo üflet oğlum şunu. Şuna bir üflet. Tamam mı? Arabasını da bir arayayım. Plakayı da bir kontrol edelim. Sistemi alayım şuradan. Aracından alkolü çıkmadı. Araçtan bir şey çıkacak mı?
All units, we've got an 11351 on Vinewood Boulevard.
Ne oluyor lan? Yangın varmış yukarıda. Tamam bağla, bakarız ona da.
Copy that. Moving right now.
Uyuşturucu var mı ona da bakalım. Şuradan ben hemen sisteme bir bakayım. Ehliyet var. Aracın kim olduğu bilinmiyor. Çalıntı araç, hiçbir kaydı yok. Çalıntı bile değil yani. Ay ananın gözü be. Ende bastım yanlışlıkla, bitirdik iyi mi?
Flatbed, assistance required in Alta.
<laughs> Kod for aldık kendi kendimize. Neyse yapacak bir şey yok. Yangına gidecektik, gidemedik.
Acknowledged. 1 Sam 18. Proceed to patrol area.
Oğlum şuraya bir ekip isteyelim, alsınlar bunu.
Assistance required in Alta.
Benim takkem gelir mi lan bir daha? Gelmez. Uçurdular takkemi. Hı. Yavaş yavaş abi, Şahin'in içinden geçtin. Ne yapıyorsunuz? Oy. Dur, benim motor da gidecek elden şimdi. Motor elden gidiyor. Dur dur. Ay senin çekici gibi ben çekeceğin arabayı. Çık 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 çık. Hı. F850 bu abi. Her türlü offroad'ı yapabilir. Güzel motordur. <laughs> Yasaklanan F850 reklamı. Yazık. Olan Şahinci oldu. Al götür abi onu. Al götür. Burada farı marı yanmayan var mı? Tamam şu üst caddeyi de bir...
Dispatch! Suspect is on foot!
Target seen heading east on foot in Alta.
Ya dispatch boş ver onu, bırak torbacı onlar. Şu torbacının peşinde koşturma beni. Ben trafik olayı arıyorum.
Dispatch, suspect located. Moving to engage.
Yani her yerde Şahinciler var. Bakalım abi var mı burada bir mevzu? Buralarda temizse inceden biz arabayı petrol doğru bırakalım. Güzel, özlemişim motoru. Bence tadında oldu. Umarım siz de beğenmişsinizdir. Yok buralar sakin. Tamam abi, gece 3 olmuş, yeter. Bugünkü mesaimizi de böyle bitirelim. O zaman fikir ve önerilerinizi mutlaka yorumda belirtin. Beğenmeyi, yorum yapmayı ve abone olmayı da unutmayın. Sıradaki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.